Tarım tek başına aslında bu ülkenin ilacı, bu ülkenin aşısı ve bu ülkenin geleceği. E onu da nereden biliyoruz? Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten. Yani köylü milletin efendisidir diyerek onun üstüne basa basa vurgulamış. Zengin toprakların fakir çiftçileri olsun istemiyorum. Zengin toprakların zengin çiftçisi, zengin üreticisi olsun istiyorum. Onun için de hayvancılıkla uğraşan da, tarım deyince tabii hayvancılığı da işin içine katarak söylüyorum. Yani burada baktığınız zaman çiftçi kazanmazsa, üretici kazanmazsa, bir kilo süt, bir buçuk kilo yem almazsa ve bu işi evlatlarına tavsiye etmezse inanın köylerimiz daha boşalmaya devam edecek. Biz onun için geldiğim ilk günden beri Balıkesir modeli adı altında bir çalışmaya aşırı bir derecede önem verdik.